Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oynuyoruz.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz ve yanımda Miraç var.
Yanımda merhabalar. Yanımda Berat abim var.
Merhabalar. Şimdi sizinle birlikte Kafa Topu ikide Miraç'la birlikte V S'ler atıp maçlar oynayacağız ve sizinle birlikte paketler açacağız.
Evet.
Çok eğlenceli olacak. Siz de bu emeklerimize karşılık olarak alttan iki saniye bu iki saniyeliğine abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Ve on beş like'da bu Kafa Topu ikinin devamını çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi
İsteği atabilirsin Berat abi.
şimdi Miraç'la V S'ye başlayacağız.
Evet, kabul ettim.
Evet, V S'ye başlıyoruz. Güzel bir V S olacak.
Evet, bekliyorum.
Bu kanalda böyle eğlenceli oyun videoları yayınlanacak. <coughs>
Evet.
Miraç almış güçlü karakteri oynuyor tabii güçlü karakterlerle.
Evet, bir sıfır. Çok iyi.
Onda iyi karakter var, bende iyi tecrübe var. İşte aramızdaki fark bu.
Evet, bir var, gol. Dondurdu arkadaşlar.
Evet, eğlenceli gidiyor şu anda. iki bir, üç bir.
üç bir mi? Nerede üç bir oldu?
Oyunun birazcık fazla donuyor.
Evet arkadaşlar, üç iki.
İnternet az çekiyor çünkü. Yine oyunum donmaya başladı. O, o top içimden geçti.
üç üç arkadaşlar.
Ve gol. dört üç.
dört üç. Çok güzel bir maç oluyor.
Eğlenceli maçlar yani.
Ve tecrübeli abimle çok iyi bir maç yapıyoruz. Hadi. Gol değil.
Hadi. Evet. Ve gol.
Hayır.
beş üç.
üç üç.
beş üç, beş üç, beş üç.
Olmaz. Olamaz.
beş dört.
beş dört.
Eğlenceli gidiyor şu anda. Ve benim önde olmamla ilerliyor şu anda. Video benim önde olmamla maç devam ediyor. altı dört.
İki tane hemen gol atmak istiyorum. altı beş arkadaşlar.
Bu oyunda iyi karakterleriniz olsa da iyi tecrübeye ihtiyacınız vardır her zaman. Lan top içimden geçiyor bu arada. Uf.
Hayır, gol olmaz.
Hayır, hayır.
Olmasın.
Hayır, uyarı verdi. Beni donduracak birazdan. Oyun şu anda çok pis donuyor ama. Hayır. Evet. Hadi kendi kalesine. Olmadı be. Hayır. Hadi gol, gol. Gol. yedi beş.
yedi beş.
Bu oyunda iyi karakterlere değil, iyi tecrübeye ihtiyacınız var.
Olamaz. Hayır arkadaşlar, olamaz. Maç daha yapalım mı?
Ve yedi beş. Yaparız tabii.
Eğlenceli. Gerek yok.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kafa topu iki like.
Durdurmuştum. Reklam arasına girdik.
Çık çık.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla elim çarptı.
Evet. <coughs> Yeniden meydan okuyacağım ve ikinci bir V S'ye başlıyoruz.
Oyna diyorum.
Ve evet, ikinci V S'miz başlıyor. Bunun gibi dört beş tane maç yapacağız. Ve bunun sonucunda kim daha fazla maç kazanırsa. Bundan sonraki elde biraz daha bot adamlar alıyor. Oyunun neredeyse en güçlü karakterlerinden bir tanesi.
Evet arkadaşlar, şu an ve tabim ağlıyor ama yeniyor. Hala söylüyor arkadaşlar.
Lan oğlum. Lan ben neden büyük kafayı kullanamıyorum? Neden? O benim özel gücüm değil mi? Kullanabilirim istediğim gibi.
Evet arkadaşlar.
Herhalde elmasım mı bitti? Top benim içimden geçiyor lan.
bir sıfır.
İnternet şu anda çok pis kasıyor ki. Öyle böyle değil yani. Çok fazla kalesinin yanında yer alıyor. Çok fazla kalesinde kalıyor. Kalesinin içinde de kalıyor.
Evet arkadaşlar.
Bana biraz önce ağlıyor demişti ama kim ağlıyormuş görüyoruz. Ben spikeri açmıştım ama spiker yok şu anda.
What? What?
İzleyemezsin spiker kardeş. Buradan bir geri dönüş izleyemezsin.
dört iki arkadaşlar.
otuz altı saniyede sen iki gol atana kadar ben yirmi iki tane gol atarım kardeş. Hadi. Çok eğlenceli gidiyor. Uf. Üst direkt. Şoder kurtardığında zıp.
Gol. dört üç arkadaşlar.
dört üç. Ama hala ben öndeyim. Sıkıntı orada işte. Çok fazla öne çıkmamam lazım. Gol yiyebilirim. Hayır. Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Yine ben kazandım. Yine ben kazandım.
Yenildim arkadaşlar.
Yine dört üç. Yine dört üç.
dört üç arkadaşlar.
dört üç.
Yeniliyorum arkadaşlar.
Çok saçma.
Olamaz arkadaşlar. Son dakikada gol atmak istemiştim. Olmadı. Ve abim iki sıfır yaptı durumu. İsteğini bekliyorum abi.
Evet, reklam arasından sonra sizlerleyiz. Şimdi dört üç kazandık yine.
İsteğini bekliyorum.
Benim karakterimle aynı karakteri al.
İsteğini bekliyorum arkadaşlar.
En iyi karakterlerle oynuyorsun, ona rağmen kazanıyorum. Biraz daha kötü adamlar alıyor. Almışsın en güç on beş nokta sekiz, benimki dokuz nokta beş gibi bir şey. on iki nokta iki hadi kullan.
Evet arkadaşlar, Haaland'ı seçtik.
Hala benden güçlüsün ama yine de, de ben seni yenerim ya.
Evet, istek atabilirsin.
Attım. Gelmedi. Neyse sen bana at.
Hemen.
Bir saniye. Enerjisi dolu mu lan bunun?
Oynuyorum.
Aynen on beşte on beş. Evet. Attın mı istek?
Oyun kasıyor arkadaşlar.
Miraç'ın oyun kasmaları.
Hemen meydan okuyoruz.
Evet.
Bekleniyor.
Yine üçüncü V S'deyiz.
Oynuyor.
Bakalım bu V S'nin kazananı kim olacak? Şarjım kaç?
Ben kazanırsam devam. Kaybedersem biter.
Ya belki beş maç oynarız.
üç maç olsun. üç maç. üç olan kazansın. Evet.
Aa, çık. Böyle olunca olmuyor.
Geliyor.
Selçuk'ta da böyle olmuştu. Selçuk'ta da böyle olmuştu. Olmuyor, ben biliyorum.
Evet, meydanını okuyabilirsin abi.
Yeniden at.
Hemen meydan okuyalım.
Yeniden Miraç'ın meydan okumasını bekliyoruz. Oynaya bastık. Üçüncü V S. Bakalım üçüncü V S'de kim kazanacak? İki V S oynadık. İkisini de ben kazandım.
Evet arkadaşlar, maç baş maç başlıyor.
Çakmakla oynama Miraç.
İlk dakika gol geldi.
İlk saniye ve ilk gol. Hayır. Hep uzaktan gol deneyeceğim ya. En iyi ekipmanlarla oynuyor ama ona rağmen yeniliyor işte. Tecrübe lazım, tecrübe. Her yerde iyi karakterler sizi kurtarmaz. Her zaman tecrübe en öndedir.
Gol. Hayır.
Her zaman iyi ekipmanlar, iyi karakterler galibiyeti getireceğini göstermez. Her zaman iyi tecrübe gerekir. İşte bunu hiçbir zaman unutmayın.
Olamaz arkadaşlar.
İyi tecrübe her zaman iyi ekipmanlar ve iyi karakterleri yener.
Hop.
Zıplama ya evin içinde.
Gol.
Evin içinde zıplamana gerek yok Miraç. Bu bir oyundur yani. Şimdi ben bir tane vursam benim kaleye gidecek yani. İş ki.
Oyun kastı.
Benim gibi iyi tecrübeli bir insan var karşımda.
Oyun kastı.
Benim oyunum iki saattir kasıyor. Ama ben bir şey diyor muyum Miraç Avcı?
Hayır, olamaz.
Aşağılayıcı bir skora doğru gidiyor şu anda. Yiğit çok aşağılayıcı skorlara gidiyor ya. Çok fena skorlara gidiyor.
Evet, yedi dört.
Şu an bana comeback atabileceğini mi düşünüyorsun?
Güzel geldin ama. Harika bir geri dönüş mü dedin sen? Ha, sekiz altı.
Hayır.
sekiz altı.
Maalesef arkadaşlar üç oldu.
sekiz altı. üç maç oynadık.
Ve
Üçünde de ben kazandım.
bu maç, bu video burada bitiyor arkadaşlar.
Ama ben burada durmayacağım ve devam edeceğim.
Ve işte yenildiğim için çıkıyorum.
üç adet V S gördünüz ve üçünde de galibiyet gördük arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Hepinize iyi bakın.
Birkaç maç oynayıp